Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Rüyada radyo görmek her çeşit medya, iletişim ve haberleşme araçları dünyevi ilgi ve alakalara, olup bitenlere gereğinden fazla kafa yormaya delalet eder. Rüyada radyo haber almak şeklinde belirtilir. Çalan bir radyo acele bir haberdir, haber alınacağını işaret eder. Kapatılmış bir radyo, belli bir zaman geçtikten sonra alınacak anlamındadır, haberdir. Rüyada radyo görmek, uzaktan bir haber alacağınıza ve bu haberle sevineceğinize işarettir. Radyodan müzik dinlemek ise, çok sevdiğiniz bir arkadaş veya sevgili ile geçireceğiniz mutlu günleri ve bazen de hiç sebepsiz duyacağınız üzüntüyü gösterir. Bir başka rivayete göre de, rüyada radyo görmek, duyulması istenilmeyen bir haberin yayılmasına ve olumsuz işlerin meydana gelmesine işarettir. Rüyada radyo haber olarak yorumlanır. Çalan bir radyo acele haberdir, kapatılmış bir radyo, bir süre sonra gelecek haberdir. Videoyu izlediğiniz için ve ayrıca kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim. Ayrıca televizyon, dergi, gazete rüya tabirlerine bakınız. Ayrıca kanalımdan ayva yaprağı nedir, faydaları nelerdir, çayı nasıl yapılır videosunu izlemenizi tavsiye ederim.